Merhaba herkes. Evet, bugün size oturma odamdan bir program yapacağım. Şu anda gördüğünüz gibi üzerimde ameliyattan sonra bana giydirilen ve o günden beri sadece banyo yaptığım zamanlarda çıkarttığım e, korse veya yeleğim var. E, ve tabii bunu niye giydiriyorlar? Açık kalp ameliyatı yapıldığı zaman buradaki kemiğinizi, şuradaki sternum denilen kemiğinizi boydan boya kesiyorlar kalbe ulaşmak için. Ee, daha sonra tabii ameliyattan sonra bunu tellerle birbirine tutturuyorlar ve e, o teller e, kaynaması için bir arada tutuyor titanyum teller ve o titanyum teller sizin vücudunuzun <laughs> bir parçası haline geliyor. Ama bunun daha iyi olmasını sağlamak için bu korseyi de, e, lastikli korseyi de size giydiriyorlar ki bir şekilde orayı daha iyi sıkıştırsın. Evet, biraz sıkıyor. Özellikle şu koltuk altlarını falan biraz kesiyor. Oralara bir şeyler koyuyorum kesmesin diye. Ama şey e, mecburen giyiyoruz. Bu, bugün e, beşinci hafta, ya bugün değil de geçen cuma beşinci haftada oldu. Şu anda altıncı haftanın içerisindeyiz. Bu kemiğin iyileşmesi de altı sekiz hafta sürüyor en azından. Tam olarak eski halinize dönmeniz daha uzun bir süreç, üç dört ay buluyor ama altı sekiz hafta sonrasında normal e, hayatınıza e, bir şekilde dönebiliyorsunuz. Şu anda ağır şeyler kaldırmam yasak. İşte yani normalde bir fincanı <coughs> bir bardağa indir kaldır yapıyorum ama birkaç kiloyu aşan, yani bir kiloyu aşan şeyleri çok kaldırıp indirmemem gerekiyor. <clears throat> Tabii bu da bir sınırlama yaratıyor. E, devamlı kendinize hatırlatıyorsunuz. Ama onu sağlamak için de işte böyle bir tane şeyiniz var. <laughs> Yastığınız var. Bu yastığı göğsünüze bastırarak işte yürüyorsunuz, evin içinde öyle dolaşıyorsunuz ki iki elinizi kolunuzu acayip şeyleri tutup ittirmeyle e, ittirmek için kullanmayın yanlışlıkla. Aynı zamanda öksürürken falan da bunu yine göğüs kemiğinize bastırarak <laughs> şimdi olduğu gibi e, şey yapıyorsunuz. E, oradaki e, şeyi kemiğin daha sağlam durmasını sağlamaya çalışıyorsunuz. Ama çoğunu atlattık işte. Birkaç hafta daha böyle geçerse sıkıntı kalmayacak. E, işte bu benim, burası bizim oturma odamız, televizyonumuz var. İşte Netflix falan veya işte videoları burada seyrediyoruz. Küçük kef hoparlörlerim var. L S X müzikte istersem müzikte dinleyebiliyorum.
Ee, bu öksürükte bir akıntı var. O akıntı biraz zaman alıyor. Kullandığım ilaçlardan da kaynaklanıyor sanırım. Yani normalde mikrobik bir şey yok ama o akıntıdan kaynaklanan bir öksürük. Evet, şimdi bugünkü konumuza gelelim. Kısa bir konu aslında ama geçenlerde e, bir Facebook forumunda, hi-fi ile ilgili bir forumda bir arkadaşın yazdığı yorumdan sonra dank etti. Aa dedim, nasıl böyle düşünebilirler? E, orada da yazdım arkadaşa, doğru düşünmüyorsunuz diye. Eyvah, bir saniye, şey e, ilaç vaktim, ilacımı içip, içip geliyorum. Evet, evet orada arkadaş şunu söylüyordu. E, hoparlör kabinlerini artı veya eksi e, bağladığınızda amfiye bağlarken işte artı eksi polariteyi ters veya düz bağlamanın çok önemli olmadığını, mühim olanın sadece iki hoparlörün yani stereo olduğunda birbiriyle aynı polaritede olmasının öne, e, yeterli olduğunu, çünkü aynı sesin çıktığını, bunun bir önemi olmadığından bahsediyordu. Ama orada da yazdığım gibi bunun e, bu doğru değil. E, bir hoparlörün e, doğru çalıştığı bir yönü var çünkü. Bununla ilgili şimdi birazcık açıklama yapmak istiyorum. Bakalım şu ekran paylaşımını açayım. Ee, şuradan başlatalım. Paylaş diyelim. Şimdi bakın, evet. Burada hazırladığım görüntüler. Bakın. Şimdi burada ne var? Ee, bir fokal hoparlörün, kabinin e, artı eksi terminalleri. Gördüğünüz gibi e, hoparlöre giden kablo kırmızı kırmızıya, siyah siyaha bağlanmış. Yani arkadaş diyor ki bunu kırmızıyı siyaha, siyahı da kırmızıya bağlarsanız kabinden doğru sesi alırsınız. Yeter ki <clears throat> sağ ve sol, sağ ve, sağ ve sol kabini aynı şekilde bağlayın. Ama bu neden doğru değil? Çünkü arkadaşlar bakın şimdi şuradan bir hoparlör kesitini inceleyelim. Gördüğünüz gibi bu bir hoparlörün e, kesilmiş hali. <clears throat> İçinde e, en önemli e, nokta burada. E, gördüğünüz gibi bobinin olduğu bölge, işte mıknatıs motor bölümü, işte spider'ı, kendi membranı. Şimdi bu çalışma mekaniği nedir? Elektro, elektrik sinyali şeye geldiğinde bobine, burada bir manyetik alan yaratıyor ve buradaki sabit mıknatısın yarattığı manyetik alan içinde bobin titreşmeye başlıyor. Tabii bu titreşirken e, artı veya eksiği bağlama yönünüze göre yukarı doğru çalışabileceği gibi aşağı doğru çekebiliyor. Yani bu mıknatıs aşağı doğru çekebiliyor bobini veya dışarı doğru ittirebiliyor. Normalde kabinlerin esas çalışma yönü bunun dışarı doğru, yani hoparlörlerin, sürücülerin çalışma yönü bu bobinin dışarı doğru itilmesine göre e, mühendisliği gerçekleştiriliyor. Bütün hoparlörlerde çok nadir e, belki olabilir ama Mantık olarak olmaması gerekir. Çünkü bütün sistemin şeyini değiştirir. Yapısını değiştirir. Dışarı doğru çalıştığında e, optimal sesi verecek şekilde mühendisliği gerçekleştiriliyor. Bu ne demek? E, çünkü burada gördüğünüz gibi kesitte bir mıknatıs var. E, bu mıknatısın bulunduğu yerle bu bobinin bulunduğu yerin geometrisi e, <clears throat> doğrusal sesi üretecek şekilde ayarlanmış durumda. Ama simetrik olmayabilir. Yani simetrikten kasıt ne? Aşağı doğru giderken ki şeyiyle manyetik alan yapısıyla yukarı doğru giderken ki manyetik alan yapısı farklı olabilir. Şuradan e, Vance Dickenson'ın e, Loudspeaker Cookbook kitabının, bakın buradan kapağını da göstereyim. Bu ünlü kitap. E, Vance'ın kitabı. Bunun ilk girişinde gördüğünüz gibi burada da bir kesit var. İşte motor bölümü, membran, voice coil dediği bobin bölümü ve bu voice coil e, bu manyetik alanın içerisinde belli bir geometrisi var. Bu ge geometrilerde o hoparlörün mühendisliğine göre farklı şekilde olabiliyorlar. Mesela şeyin e, manyetik çekirdeğin e, motordaki şekli farklı olabiliyor. Mesela bakın burada düz, burada girintili çıkıntılı, burada da üçgen şekilde içe doğru kesilmiş bir yapı var. Ve bu her birinin burada oluşturduğu manyetik alanın şeyi etkisi farklı. <clears throat> Mesela bunun yanında bobinin uzunluğu e, manyetik alan içerisinde gördüğünüz gibi burası yine motorun kesiti, e, manyetik çekirdek, bobin e, ve mesela buradaki bobin, şuradaki ince uzun bölüm e, şeyin içinde, motorun içinde uzunca bir yer kaplıyor. Overhang voice coil diyor burada. Yani dışarı doğru taşan, şuradaki manyetik alandan dışarı doğru taşan. Bir de underhang voice coil var. O da mesela manyetik alanın içinde dışarı doğru taşmadan daha kısa bir mesafede sarılmış bir bobin. Şimdi bunlara baktığımızda mesela overhang voice coil ile underhang voice coil'in e, Xmax veya e, me, şey yap, e, salınım mesafesi ve salınım karakteristiğinin grafiğini burada görüyorsunuz. Mesela overhang olan, yani uzun olan şey e, voice coil burada daha yumuşak bir geçişle şeyi yaparken, Xmax'i gerçekleştirirken underhang olan manyetik alandan çıktıktan sonra çok hızlı bir şekilde şeyi düşüyor. Xmax e, doğrusallığı çok daha hızlı şekilde düşüyor. E, burada onun yanında e, şeyin buradaki e, şey aralığının e, Bobinle manyetik çekirdek arasındaki boşluğun mesafesi de şey yapabiliyor. Buradaki manyetik alanın şeyini etkileyebiliyor, davranış şeklini. Ama burada biz, benim üzerinde özellikle durmak istediğim konu şu. Buradaki yapı arkadaşlar, şurada gördüğümüz e, overhang de olsa, underhang de olsa şurada oluşan e, yapı dışarı doğru çalıştığında farklı şekilde çalışıyor, içeri doğru çalıştığında farklı şekilde çalışıyor. Yani dışarı doğru giderken çok daha uzun bir mesafede çalışıyor olabilir şey. E, X max'i daha uzun olabilir. E, hoparlörün içeri doğru çekildiğinde ise, çekildiğinde ise daha kısa olabilir, daha uzun olabilir, daha farklı olabilir. Manyetik alanı daha çabuk bitiyor olabilir burada. Böyle olduğu için de sizin elde ettiğiniz ses şeyden farklı olur. Ne derler? Ee, burada e, doğru polaritede bağlanmışla ters polaritede bağlanmış olan ses farklı karakteristikte olacaktır. Bu tabii sizin kulağınızla fark edebileceğiniz bir şey olmayabilir. Fark edeceğiniz bir şey de olabilir. Ee, şuradan bir saniye. Evet, sonuç olarak arkadaşlar e, hoparlörün, kabinin polaritesi önemlidir. Hatta burada yanında bir de şey var. Canlı bir örnek. Bakın, bu bir hoparlör gibi gözükebilir size ama aslında değil. Hoparlör ama motorsuz bir hoparlör. Bu bir şey. E, pasif radyatör, e, motoru olmayan, mıknatısı olmayan, bobini olmayan bir şey. Gördüğünüz gibi yani sonuçta bunun dışarı doğru sesi veriyor olması lazım. Titreşiyor olması lazım. İçeri doğru çekilmiyor olması lazım. Tabii burada şey e, bununla alakalı değil. Yani hoparlör e, özellikle bu dediğim bas mid-range hoparlörler için geçerli. Tiz tarafta bu çok önemli olmuyor. Çünkü şey çok yani var önemi ama baslarda olduğu kadar değil. Tiz hoparlörlerin şeyi e, çok küçük olduğu için aralığı bu anlamda çok büyük bir problem yaşamıyorlar. Me, e, seyahat mesafesi veya titreşim mesafesi diyelim. E, burada e, tabii şeyde normalde crossover'da, kabinin içindeki crossover'da hoparlörler şey bağlanmış olabilir. Özellikle bas hoparlör, hoparlörler değil ama basla tiz birbiriyle ters polaritede çalışıyor olabilir. Özellikle tizler işte ikinci dereceden bir şeyde ise e, crossover kullanılıyorsa on iki desibel oktav eğimli, bunlarda faz değişimi olduğu için fazları denkleştirmek için tweeter'ı, tiz ünitesini ters bağlayabiliyorsunuz polaritesini. Böylece de daha doğrusal bir e, frekans karakteristiği elde ediliyor. Bunun şeyle, bu konuyla alakası yok. Bu kabinin e, amfiye bağlanma polaritesiyle alakalı bir şey. E, dolayısıyla kabinlerinizi bağlarken hem iki kabinin birbiriyle aynı polaritede <clears throat> hem de doğru amfiye doğru polaritede bağlandığından emin olmanızda da var. Çıkan ses size ters polaritede doğru gibi gelse de doğru olma ihtimali e, düşük e, ve de hatta belki ekstrem durumlarda hoparlöre zarar verme ihtimalinizi de arttıran bir durum oluyor bu. Evet, e, aklımdan geçenler bu kadar. Bu konuda başka bilgisi olanlar varsa paylaşabilirlerse sevinirim. E, hoparlörün manyetik ve mekanik e, şey olduğunu e, unutmamak lazım. Yani biz mesela genelde şey diye düşünüyoruz, işte hoparlör aldık, o sonsuza kadar çalışacak. Ama aslında hem elektroniğin hem mekaniğin bir araya geldiği çok enteresan bir ürün. E, çünkü hem elektronik var, elektrik var işin içinde, hem de o mekanik tasarım var. Yani buradaki işte şey, işte içindeki e, Spider'ın e, esnekliğinden, burada surround dediğimiz işte körüğün hangi malzemeden olduğu, membranın ne olduğu, yani buradaki süspansiyonun çalışma şekli e, ve onun başarısı hem bu hoparlörün ömrün uzun ve doğru şekilde, başarılı şekilde çalışmasını etkiliyor, hem de zaman içinde değişen bir karakteristiğe sahip. Yani siz bunu ilk günde aldınız, kullanıyorsunuz. <coughs> Şey gibi değil. Herhangi bir elektronik ürün gibi değil. Mekanik yönü olduğu için bu mekanik özellikleri zaman içerisinde değişiyor. Buradaki süspansiyon yumuşuyor, spider yumuşuyor, yaşlanıyor. Ee, yani bu gibi şeylerden dolayı hoparlörler aslında kırılgan ürünler. Yani bunu da unutmamak lazım. Yaşlanmaya müsait ürünler ama günümüzde teknoloji o kadar iyi ki bunu biz pek hissetmiyoruz. Yani sonuçta aldığımız günden on yıl, yirmi yıl, otuz yıl, kırk yıl belki bu ürünler başarılı şekilde çalışıyorlar ama şeyi de unutmamak lazım. Bunların doğru şekilde kullanılması da <laughs> önemli. Yani ters bağlayayım nasıl çalışıyor gibi bir şey gibi. Ee, bunları biraz da fazla şeye, ne derler? Hmm, yüksek e, mekanik zorlamalara tabi tuttuğunuzda şeyleri, özelliklerini kaybedebileceğini, membranın bozulabileceğini, bobini yakabileceğiniz birçok şeyi e, de unutmamanız lazım. Bir de şundan da bahsedeyim. Genelde şey e, bu hoparlörlerin, sürücülerin veya kabinlerin güçleri, kabinlerde değil de özellikle sürücülerde güç seviyeleri, mesela nominal güç, müzik gücü diye bahsedilir. Mesela işte nominal güç der ki elli watt, yani sürekli olarak şeyin dayanabileceği, hoparlörün dayanabileceği güçten bahsedilir. Ee, işte elli watt der şimdi örnek olarak, ama müzik gücü diye de seksen watt der mesela. Orada da kısa süreli müziğin belli aralıklarında çıktığında dayanabileceği güçten bahseder bu güç özelliği verilirken hoparlör sürücüsünde. <clears throat> Ama bu e, genelde şöyle algılanıyor. Ben bunu doğru şekilde bu müzikle bu kadar gücü harcayabilirim. Yani elli wattla sürekli sürerim ve güzel bir ses elde ederim diye düşünmeyin. Bu elli watt bu hoparlörün mekanik sınırları, elektrik sınırları göz önünde tutulduğunda dayanabileceği limittir. Yani sizin bunu elli watt'a maruz tutmanız sürekli olarak o ne güzel diyeceğini düşünmeyin. Yani bu bir arabayı şey gibi hani e, maksimum sürati yüz seksen olarak verilen bir arabayı yüz seksenle sürekli kullanmaya benzer. Bir arabayı yüz seksenle veya iki yüzle iki yüz yirmi ile kullanırsınız ama yüz, sürekli kullanılacak şekilde değildir. Araba sonuçta su kaynatır, lastikler ısınır, belki o lastiğiniz patlar e, gibi durumlar var. Yani hoparlörde de öyle. Orada verilen nominal güç sizin rahat rahat kullanacağınız güç değildir arkadaşlar. elli watt diyorsa belki siz orada o sistemde on watt, on beş watt, yirmi watt da sizin aslında e, elde edebileceğiniz doğrusal sesin sınırına gelebilirsiniz. Bu hoparlörün dayanabileceği güç demektir. Bunu da karıştırmamak lazım. Bir de ondan bahsedeyim dedim. E, bugünkü videomuzun böyle sonuna gelelim. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. E, bu arada şeyden de bahsedeyim. Tabii benim böyle şey olunca ne derler? E, bu ameliyat işleri. Şimdi benim projeler biraz yatıyorlar. Neden derseniz e o ben şeyleri kestirdim. Şimdi en son yeni yapacağım ürünler var. Mesela Breve ve Parvus Transmission Line'ın yeni modelleri. Geleneksel çift yollu olanlarını yapıyorum. Fakat onları bir araya getirirken benim atölyede çok fazla güç uygulamam gerekiyor. Yani bazen büyük kabinlerde en az yirmi otuz kiloyu indir kaldır yapıyorum. Yani bir kabin yirmi kilo oluyor, üstündeki işkenceleriyle otuz kırk kiloyu bulabiliyor. Yani hatta Model R'de o zaten aletin kendisi otuz beş kiloydu. Üstünde de yirmi kilo şey oluyor. elli altmış kiloyu indir kaldır yapıyorsunuz. Tabii bu durumla benim <laughs> üç beş kilonun üzerinde bir şey yapmam mümkün değil. Onları bir de zorlamanız gerekebiliyor montaj yaparken.
Şimdilik tabii o yüzden <laughs> şeyleri, bu projeleri bekletiyoruz. Belki <laughs> oğlana öğreteceğim, ona yaptıracağım. <laughs> Yapıştırma işlerinde işkence. Öyle düşünüyorum ama o, sanmıyorum ki o bu işi şey yapsın, yanaşsın. Ee, işte öyle. Yani onlar da bekliyor. Birazcık bekleyeceğiz, sabredeceğiz. Onun yanında işte crossover'ını falan yapıyorum. <laughs> Ufak tefek işlerini yapıyorum. Yeni model ne yapabilirim diye düşünüyorum ama şeyler bekliyor. Ee, maalesef montajlar bekliyor. Birkaç aylık gecikmemiz olacak ama neyse, sağlığımıza kavuşalım da onlar beklesin. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiler, hoşça kalın.